Add more hair.
Mystia Lorelei insanları sesiyle şaşırtmaya veya kör etme yeteneği vardır. Bu ses yeteneğini de insan köyüne giden yolda gece vakitleri kullanır ve insanları avlar. Ayrıca kendisi oldukça yetenekli birisidir. Yemek yapmayı bilir ve hatta başarılı bir yemek standı bile vardır. Bunun yanında sake yapmada da bilgili birisidir. Buradan da içecekler konusunda az çok bilgili birisi olduğunu görebiliyoruz. Bir gün bar açarsak belki de Mystia'yı çağırmak mantıklı bir karar olur. Bunun yanında gitar çalmayı bilir ve zamanında Kyoko ile Shoujo Gikaku Rock grubunun bir parçasıydı. Mystia şarkı söylemeyi seven, şarkı söylemek dışında pek bir hobisi olmayan birisidir. Festivaller gibi kalabalık ve sesin bol olduğu etkinliklerde bayağı sever. Kendisi ayrıca burnun alakasız olan her şeyi sokmaya bayağı hevesli ve meraklı birisidir. Yani anlayacağınız şekilde şöyle diyebiliriz. Kendisi bayağı varlığını belli etmeye ve olayların parçası olmayı seven birisidir. Ancak maalesef böyle alakasız dalışları insanları kışkırtabiliyor ve bu da insanların ona sinirlenmesine sebep olabiliyor. Şarkı söylediği sıralar şarkısının bölünmesini sevmez. Hatta başkaları onun yerine şarkılarına devam edince de çok sinirlenir. Mystia garip şekilde çok unutkan birisidir. Sanırım kuş beyinli olduğu içindir. Okuma yazma konusunda zorluk da çeker. Aya bir röportajı sırasında Mystia'nın okuma yazma bilmediğini söylemiştir. Ancak Mystia kağıdın üzerindeki harfler çok minik olduğu için okuyamadığını demiştir. Zaten kendisi düz okumaya nazaran şarkı söylemeyi daha çok tercih eden birisidir. Ki okuma yazma bilmediği söylenmiş olsa da Aya bu konuda hatalıdır. Mystia Oriental Sacred Place yani Kutsal Oryantal Yer mangasının on üçüncü bölümünde okuduğu bir kitaptan bahsetmektedir. Bu da tamamen okuma yazma bildiğini bize gösterir. Touhou yedide gördüğümüz kişiliği ise tamamen onu bize yansıtan unsurudur. Kendisi oldukça basit düşünen basit birisidir. Nasıl görünüyorsa öyle birisi yani. Genel olarak kişiliği birazcık heyecanlı ve meraklıdır. Sesiyle insanları delirtmek. Mystia insanlara karşı şarkı söyleyerek onları delirtebilir ve karar verme duyularını bulanıklaştırır. Geceleri insanları avlarken şarkısını söyler ve onları delirtir. Ancak kendisinin sesi nereden veya nasıl yayıldığı belli olmayacak şekilde çalışır. İşte böylece kendi konumunu belli etmeden insanları avlayabilmektedir. Bunun yanında insanları kör etme yeteneğini de beraberinde kullanabilir ve avladığı insanı iz bırakmadan avlar. Mystia'nın bu şarkı yeteneğiyle ilişkin birkaç şey bulunmaktadır. Yuka Kazami bir keresinde Mystia'ya bu ses senden gelmiyor ancak duyduğun kısık bir sesin şarkısını söylüyorsun demiştir. Bu onun kendi söylediği şarkının başka yerden geldiğini belirtir. Aynı zamanda Yamaxanodu Eiki Shiki de Mystia'nın gücünü fark edince ona aklını çalıştırmadan şarkı söylemeye devam edersen etrafındaki ruhlar daha da garip hareketlere bürünecek. Bu da benzer görünmemiş bir günaha batırabilir seni demiştir. Mystia bu gücüyle ruhları yatıştırabiliyor veya enerjiyle doldurabiliyor. Ama açıkçası bu etkiler şaşırılacak bir şey değil. Çünkü müzik ruhun gıdasıdır derler.
İnsanları körleştirme. Mitolojilerde gece serçelerine sahip olduğu bir yetenektir. Düşmanı körleştirmek. Tabii bu düşmanı körleştirmiyor. Geceleri önünü görememesini sağlıyor. Touhou sekizdeki hareketlerine bakacak olursak anlaşılan bu gücün körleştirme seviyesini ayarlayabiliyor. Ancak Mystia'nın bu gücü çok sık kullanması yüzünden bu güce bağımlı olmuştur. Bu güce çok fazla güvendiği için kendi orijinal Danmaku saldırıları oldukça zayıftır. Geceleri insan avlamak. Mystia günlerinin çoğunu geceleri saklanıp insan avlamakla geçirir. Gücü sayesinde avlamak o kadar zor olmasa gerek. Izgara Lamprey standı. Mystia, Yakitori'den nefret ettiği için böyle bir stand açmıştır. Yakitori ne derseniz de bildiğiniz tavuk şiş kebap. Chouju Gikaku Rock grubu. Mystia, Kyoko ile beraber gece vakitleri bir punk rock grubunda performans gösteriyorlarmış. Bu grup perilerin ve yokailerin hayran olduğu bir grupmuş ve grup zaten onlara ait. Gerçekten de ilginç bir aktiviteymiş. Beğendim bunu. Full adı Mystia Lorelei'dir. Mystia'nın tam anlamı bilinmese de Lorelei adı Siren Lorelei adındaki bir Alman şiirine referanstır. Bu şiirin özelliği ise kendisi gibi hipnoz edici veya büyüleyici bir yeteneğe sahip olmasıdır. Night Sparrow Apparition. Gece serçesi hayaleti. Touhou sekiz ve dokuz ünvanlıdır. Hayalet gibi gecelere yakalanması ve görünmesi zor olduğu için bu ünvanı almıştır. Night Sparrow Yokai. Gece serçesi yokai'si. Perfect Memento'nun Screen Sense kitabında sahip olduğu ünvanıdır. Singing Night Sparrow. Şarkı söyleyen gece serçesi. Oriental Secret Place mangasındaki ünvanıdır. Bir İsmail Y K olamasa da şarkı söylediğini biliyoruz. Today we grill lamprey. Bugün taş balığı pişiriyoruz. Weed and Horned Hermit mangasındaki ünvanı budur. Ne desem bilmiyorum ama ünvan adlarını koyarken ZUN'un ne düşündüğünü merak ediyorum. Night Sparrow with a Beautiful Singing Voice. Güzel sesli gece serçesi. Witchbird Oracle of Hakuren Shrine kitabındaki ünvan adıdır. Bu kadar. Mystia'nın saçı pembe, kıyafet renkleri ise beyaz ile kapalı tuğla pembesi renklerindedir. Kıyafetinin detayları oldukça hoştur. Üzerindeki detaylar yani süslerin hepsi kuş temalıdır. Oradaki normal papyonumsu şeyler aslında kanatlı kuşları temsil etmektedir. Kulaklar da baykuşlarınki gibidir. Biraz ilginçler değil mi? Kanatlar da aynı şekilde bir kuşa nazaran çok süslü ve garip şekildedir. Ayrıca bahsetmeden geçmeyeyim. Mystia'nın tırnakları inanılmaz şekilde uzun ve keskin. Bazı resmi çizimlerde tırnağı yeşil olarak gözükse de bazı çizimlerde de mor renkli gözükmüştür. Sanırsam kendi keyfine göre farklı renklere boyamaktadır.
Mystia, Touhou sekiz, dokuz ve on üç nokta beş dövüş oyunlarında gözükmüştü. Mystia oyunlara nazaran literatürde daha çok gözükmüş ve daha ön plan rollere sahip olmuştur. Gözüktüğü kitaplarsa Bohemian Archive in Japanese Red, Oriental Sacred Place, Symposium of Post-Mythicism ve Witchbird Oracle of Hakurei Shrine'dır.
Face,
Kyoko Kasodani. Mystia'nın tek bilinen tanıdığı budur. Kyoko ile beraber bir punk rock grubunun sahipleri olduğunu söylemiştim önceden. Ne kadar yakınlar bilmem ama beraber rock yapacak kadar yakınlarsa muhtemelen sıkı fıkı kankiler olduklarını söyleyebilirim.
face,
bir. ZUN, Mystia'nın dizaynını yaparken eller kısmında apaçık şekilde zorlandığı bellidir. Şu ellere baksanıza, gerçekten de yapmaktan kaçınmayı denemiş ama garip durmuş. iki. Touhou sekiz Trial Plus'ın diskinde Mystia havalı şekilde bulunmaktadır. Sanırsam ZUN, demo disklerinde ilk bölüm karakterlerini koymayı seviyor. Çünkü aynısını Touhou yirmide de görmüştük. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linklerden Turkunyu'yu takip etmeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Don't forget my sexy.